Sus! Hayır hayır, kesin atın.
Bak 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 bak.
Annem yaklaşmayan annemi istemiydi. Ben deli misin? Benim göbeğime kadar söverler.
Ben bir
Ki bana mı güveniyorsun askere? Çalışacağım.
35 bin lira veriyorlar.
Hem de hiç düşünmem. Benim oğlum beni öldürür. En son küsüp bırakacağım her şeyi. E neydi aspara sen deli misin?
35 milyar. 35 milyar.
Saçı da şeymiş, açık olması gerekiyormuş.
Ha? Aferin. Ben adamla mı konuşacağım?
Diyor.
Hayır ben sana olayı anlatacağım şimdi, gel.
Evet.
Of, heyecan yaptım, otur şuraya otur.
Gel.
Oh.
Yalanlar.
Bir dakika dur.
Göster bakayım mesajı.
Ha, gerçekten hani.
Ay. Mesaj değil ya, adam zaten şey yap.
L'Oreal Paris diye bir marka var galiba. Oradan şey geldi.
Dur anneanne, şimdi çok ünlü bir tane şey makyaj firması var.
He.
Bu yıl ana senin videolarını falan gerçekten görmüşler. Hem TikTok'ta hem başka platformlarda.
He.
Ya bir dur ya. Bir dur, bir sakin ol, Allah'ını seviyorsan. Üretiyorlar anneanne, anladın mı?
He.
Ruj üretimleri var.
Evet. Dodama mı süreceğim?
Of, çok heyecanlandım ya.
Söyle.
Ya şimdi kabul etmeyecek ki yani.
Kabul edeceğiz, kabul edeceğiz anneanne.
Anneanne hemen olumsuz bakma, tamam mı? Çok önemli.
Neymiş?
Şimdi bu ruj firması anneanne. Yani daha doğrusu makyaj firması bu ama yeni bir ruj üretmişler.
He.
Ve bunların istedikleri şey hani sadece böyle genç kızların makyaj yapabildiği değil, senin gibi hani böyle biraz daha yaşı büyük insanların da makyaj yapabileceği ve utanacak bir şey olmadığı, sokağa çıkabileceği.
Şey bazen botoks falan yapıyorlar ya, botoks gibi oluyormuş.
He.
Yaşlı kadın olmuyor gerekiyormuş.
Ha, bunu işte insanlara kanıtlamak istiyorlar. Televizyonda reklam vermek istiyorlar.
He.
Ve bunun içinde bir senin gibi birine ihtiyaçları var. Bir, hani böyle yaşça büyük, hani 60 yaşında, 65 yaşında birini ararken sana rastlamışlar yine işte gezerken seni uygun görmüşler. Ne düşünüyorsun?
E ne? Sonuncu ne? Yalan.
Ya gerçekten ya, ciddi söylüyorum. Ya sonuncu ne?
E ne vereyim?
Dur, vereceği para iyi. Gerçekten iyi. Ben gerçekten çok beğendim.
Ne?
Dur bir anlatayım sana ilk başta olayı.
Ama çok para işte. Söylediği gibi olsa çok para.
Şimdi anneanne bizi çağıracaklar. Levent'teymiş bunların yerleri.
He.
Oraya gideceğiz çekime.
He.
Televizyon çekimine. İşte seni alacaklar hemen normal. Böyle işte o rujlarını denetecekler sende. Kendileri ruj sürecek sana. İşte yani çok abartı değil ama güzel böyle pembe renk. Hani böyle şey.
Televizyona çıkacaksın yani.
Ha, pembe panter gibi yapacaklarmış seni.
Onlarla.
Evet, aha, evet.
Makyajını.
Makyaj yapıyorlar.
Ama anneanne bu... Bir dakika anneanne lütfen.
Ya anneanne küçük bir para önermiyorlar ama.
Pembe panter yapacaklarmış seni. Bunun şey konusu o. Pembe panter diye bir şey varmış.
He.
İşte pes pembe bir tane ruj sürecekler sana. Hani hatta senin uyumlu bir tane pembe başörtün var. Onu da takabilirsin giderken hani kombin olsun istiyorsan. Ciddi söylüyorum. Dur şimdi. Başka merak ettiğin bir şey varsa gerçekten sor. Adamı arayacağım. Hani anlaşamadığımız bir yer olursa ya da anlamadığım bir yer gerçekten soracağım. Söyle.
Ne verirler diyeyim? Niye demiyorsun?
Ana ne veriyorlar?
Para verin.
He.
Anneanne seni şu an ikna etmeye çalışıyoruz çünkü o kadar yüksek bir şey verecekler ki.
Dur bekle.
Anneanne 30 35 bin lira veriyorlar.
Hem de sıkı.
Ciddi söylüyorum, 35 bin lira veriyorlar.
Yok.
Anneanne makyaj yapmayı kabul eder misin? Kabul eder misin?
Bunun ana 2000 lirası falan gidiyormuş işte şey ıvıra zıvıra.
Ha.
33 bin lirası bize kalıyormuş.
Ben öyle makyajla çıkamam vallahi öyle.
Anneanne lütfen ya.
Onlar yapıyorlar. Sen çıkamaz ki. Sadece onlar yapıyorlar galiba.
Bak şimdi bana bak anneanne.
Ya anneanne ihtiyacı.
Onlar yapıyor ama yüz sürecek.
Bir dakika. Zaten senin dudaklarını beğenmişler. Hani bir anneanne olarak hani öyle çok büyük abartı bir dudağın yok. İnce güzel bir zarif bir dudağın varmış.
Vallahi.
Pes pembe böyle hani mesela pembe başörtüm var ya.
Ha.
Aynı o renkte olacak.
Tanırım.
Kombin olacak. İşte yanaklarına falan televizyon çıkacağın için işte bir allık olacak.
Ha.
Eyeliner falan çekecekler.
Ünlüler televizyon çıktığı zaman güzel oluyor ya.
Onlar şeyden sonuçta bunlar makyaj firması olduğu için işte hani seni güzel göstermeleri lazım.
Başörtümle mi çıkacaklar?
Ya anneanne şunun başörtünü çıkartacaklar derken hani ilk başta
Hayır, onlar
Anneanne normal kapalı olacaksın. Sadece yaşlıların da mesela senin gibi yani yaşının üstü olanlara
yok onu söylemedim ben. Şey belki başını da çıkartabilirler yani. Onu bilmiyorum.
Yok.
nasıl ne?
Çünkü hiçbir makyaj firması öyle yapmıyor.
Hı.
Tamam bir dakika onu konuşuruz anneanne.
Yok öyle bir şey.
Osman abi aradı beni. Şimdi başka merak o işte Osman abi o firmanın sahibi Levent'te.
Osman abin kim?
Ya daha doğrusu reklamla ilgilenen abi.
Hepsi abisi. Ha. Demedim anneannem kapalı ile şey kabul eder mi?
Bak şimdi mesela hani yüzünde hani az da olsa kırışıklıklar var ya yaşından dolayı.
Ha, benim yok ki bak.
Onlar bir dakika dur. İlk başta onları kapatacaklar.
Sapasağlam.
İlk başta onları kapatacaklar anneanne. Allıkla mallıkla hani iyice böyle bebek poposu gibi hani affedersin o öyle bir surata çevirecekler. Ondan sonra işte gözlerine çizik atacaklar kalemlerle şeylerle.
Aa.
Güzel. Bir tane ödül törenine gidiyormuş. Ya da hani sevgilisiyle buluşacak bir kadın gibi güzel bir işte topuklu ayakkabını falan orada giydirecekler.
Ha. Ne güzel. Ben yapamam. Yok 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 yok.
Anneanne bir dakika. Tamam bir dakika bir dakika.
İstersen liraya versin ben gitmem.
Bir dakika bir dakika.
Hayır.
Anneanne şimdi bak isterse 50 milyar versin diyorsun ya.
Hiç, hiç boşuna zorlama.
İstiyorsan konuşurum 50 milyar da yapabilir.
Yok. Gayrı bir şey olsa hadi neyse ben öyle makyaj yapamam ben.
Adamlara gerçekten para var.
Anneanne lazım.
Ben topuklu mopuklu ayakkabı giyemem.
Ya anneanne az mı? 30 35 bin lira az mı ya?
Neyle Bunlar para gelsin de isterse her yerini aç.
Hayır okulum için gerekiyor belki yani.
E ben ne yapayım okulun geri ki ben götüm başım açacağım.
Benim askerim yaklaşıyor bedelli askerliğime.
Hayır hayır hiç hiç bana güvenme. Ben öyle baş aç, kıç aç git böyle makyaj yap. Hiç yakışır mı Allah'ını seversen?
Evet, evet.
Anneanne. Ya.
Kapalı olsun.
Ya belki onu konuşup şey yaparsınız, başörtüyle yaparsın da
Belki onlar değil yani sadece
Ha.
mesela kaşlarını falan da çizecekler, ruj falan sürecekler.
Hayır şöyle bir gofret mofret bir şey yani reklamı bir şeyler olsa koşa koşa gider.
Hmm.
Ama git sen 60 yaşındaki karı git makyaj yap.
Şey topuklu ayakkabı giy dolaş.
Bir şey söyleyeceğim bak sana ben konuştum Osman abiyle. Bunlar hani makyaj firması olduğu için sana güzel bir kıyak da yapacaklar. O benlerini falan da alacaklar.
Ben istemeyeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Yapmıyorsan üstümü çıkarayım.
Bir şey söyleyeceğim. 35 bin lira veriyorlar dedim ya. Bunu işte 2000 lira, 2000 lirası ıvır zıvıra kesiyorlarmış.
He. He.
O 3000 lira da bir daha keseceklermiş eğer benlerini alırlarsa. Ya total bize kalacak kaç?
Ha.
30 bin lira kalıyor yani.
İsterse 50 milyarı kalsın, ben istemiyorum. Hadi kalk. Kalk şu şeyi yapalım.
Anneanne bir dakika tamam bir düşün.
Yok düşünmem. Ben sana ben öyle şeylere söz vermem. Ben deli misin? Benim göbeğime kadar söverler.
Ya anneanne bak bunda bir kere reklam yapıyorlarsa bir daha yaparlar.
Ben bir dakika.
Hayır, hayır, hayır. Git kendiniz yapın. Annen yaptır.
Anneanne ünlü olan sensin, annem değil.
Ne ünlüyüm ki ben kalkıp bu yaştan sonra başımı kıçımı açacağım.
Sen TikTok'un Hayriye anneannesin, biz değiliz.
He. Benim oğlum beni öldürür. Vallahi ben sen böyle şeylere de kızayım. Utanmıyor musun? Dostumuz düşmanımız var diye.
Benim telefonum.
Ne? Ne?
Böyle sıkıyorlar, vallahi sıkıyorlar. En son küsüp bırakacağım her şeyi.
Anneanne az para mı 35 milyar?
Neydi aspara sen deli misin?
35 milyar.
Ha, yapıysa güzel yapsın, yapmıyorsa vallahi bırakırım ben bu işi.
Bu firma anne güzel bir makyaj firması. Şimdi ismini söylemeyeyim. Hani sonra iş tamam olursa şey yapalım. İşte ruj sürecek. Anneannem pembe panter yapacaklarmış.
Anam da değil ki.
Şimdi anne amaçları neymiş biliyor musun? Şimdi gençler hani ne güzel makyaj yapıyor.
Gel.
Yaşlı kadınları da hani böyle şey yaptırmak.
Bakımlı olduğunu göstermeye çalışıyorlar yani.
Ha, bakımlı olduğunu, hala devam edebileceklerini ve makyaj yapan dışarı çıkabilmeye böyle az az insanları teşvik ediyorlar. Bunda da işte büyük yaşlı bir tane birini ararken anneannemi bulmuşlar, onunla yapmak istemişler.
Ben 60 yaşına kadar yaptım, sen bundan sonra da güzelleşirim, kapıya çıkarım.
Şimdi anneanne yapacaklar işte güzel rujunu.
Ya ben dayımla da konuşurum istersen.
Hayır hayır, boşuna çene yorum, ben gitmem.
Dayım kızar mı?
Hiç. Dayı onun için değil ki şey utanıyorsun diye dostluğun düşmana karşı.
Ama biz istiyoruz ya. Hani gerçekten 35 bin lira para veriyorlar.
Sen istiyorsan aha bak iki tane genç karşında oturuyor. Bir de bu üç.
Anne 35 bin lira.
Ya anneanne ben zaten beni isteseler ben gidip şey yaparım yani.
Gidin neyden ben karışmam.
35 bin mi?
Evet 35 bin lira. Ya benim okuluma için gerekir belki.
İyi ki okulu da tut koyarma.
Hani
Ya anne çok büyük bir marka.
anneanne askerliğim bile geliyor. Bedelli askerlik parası.
Neydim gene ki? Bana mı güveniyorsun askere? Çalışacağım.
Ya bunu hemen kestirip atma.
Ki baba ben bir hırsız tuttum, ben onu bırakayım da beni bırakmayın.
Yapacaklar Levent'teki reklam firmalarına. Tamam. Böyle bir tane podyum gibi bir yer var. Sana işte önceden <laughs> hazırlattıkları zaten senin için bir kombin yapmışlar. Hani zaten bir kişi olacağı belli ya. Kim olacağı belli değil ama hani bir kombin belirlemişler bunlar moda tasarımcıları. İşte güzel bir tane pembe rujuyla kombin bir tane ayakkabı topuklu ama az böyle 5 santim falan topuklu. Güzel. Bir tane elbise ayarlamışlar. Şuradan böyle elbise tuvalet mi stiletto mu ayakkabı stiletto.
Bu ne zaman konuştu bunlarla?
Ya konuştum ben 2 gündür konuşuyorum da sana şimdi utancımdan söyleyemedim.
Güzel bir elbise hani şuraları dar böyle buradan buraya sarıyor bacakları biraz.
Oo.
Anneanne biz fiyatı duyunca şey yaptık. Yoksa biz de kabul etmiyorduk. Az para değil.
Ne diyorsun? Böyle deniz kızı gibi saran.
Adam diyor ki istediğiniz an direkt atarım yani.
Ben o işe yaklaşmam.
Yok.
Yok yok yok, ben o işe girmem yok. Bir reklamını yaptırsalar neyse gel şunları et, bunu et.
Bir de şey gerekiyor işte anne. Şimdi onu söyleyemedim ben anneme. Senden güç almak istiyorum. Utandım biraz söylemeye. Saçı da şeymiş, açık olması gerekiyormuş.
Ha? Aferin.
Ya anneanne kabul etmen lazım.
Bir dakika. Şimdi bak.
Hayır hayır kesin atın, annem yaklaşmayan annemi istemeydi.
Bak bak bak. Bir dakika, bir dakika dur. Şimdi anne ruj firması olduğu için şimdi bir dakika dur.
Annen de ne güzel hoş görünüyor.
Ayakkabılar pembe. Bak bak. Ayakkabılar pembe. Dudaklar pembe, ruj. Saçı da pembe boyayacaklar. Ama sadece geçici boyayla.
Bak.
Bak ruj rengini sana
Bir dakika.
Canlı yayını manlı yayını unuttu.
göstereyim ben.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Saçı da pembeye boyayacaklar ama bir günlük geçici boya.
Yok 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 yok.
Yapacaklar.
Git, hayır istemeyeyim.
Güzel ozon bakımı.
Benim bakımım bana yetiyor.
Lütfen ya.
Benim bakımım bana yetiyor. Allah nasıl yaratmışsa eyleyim bak.
Bir öpücük atar mısın? Adam onu yapabilir mi diye istiyor. Bir yapar mısın?
O git.
Bilir misin?
Vallahi etmem yok.
Bir ruj var mı?
Hiç boşuna zorlama bana.
Bir deneyelim ya, bir ruj yok mu?
Yok.
Yok, burada yok.
Hayır. Gelmez.
Anneanne. Ya bir hemen sinirlenme.
Mete. Hayır sinirlenme değil. Onu boşuna çenen yorma.
Lütfen lütfen. Anneanne 30 bak şimdi. Direkt nakit veriyorlar.
Vallahi boşuna çenen sorma yorma.
Nakit veriyorlar nakit. Nakit veriyorlar ya.
Nakit verirse git ha babaannen getirttir. Hani buraya fotoğraf bakmaya geliydiniz düzençiler.
Kabul ettirelim şunu. Tamam şunu bir kabul eder misin?
Yani bir kere
Bir dakika dur. Dur tamam ben bir Osman abiyi arayacağım. Gerekiyorsa.
Ana tövbe konuşmam hiç.
Ya anneanne bak.
35 milyar ne var ya?
E neydi bu 35 milyar?
Anneanne 35 milyar.
Deli misin sen?
Ya şu restoran gibi 5 milyar demiyor, 35 milyar.
No, sen de değilsin ki taş başım içine.
Senin maaşının 10 katı falan.
Osman abiye mesaj atıyorum.
Ha. Hiç boşuna atma, kabul etmeyeyim.
Bir dakika bir dakika.
Buradan bağırırım duyar.
Bir dakika Osman abi mesaj atıyorum, aramayacağım.
Hiç kabul etmeyeyim.
Mesaj atacağım. Güvenemediğim için bağırmana mesaj atıyorum. Dur.
Ha, iyice kudurdun ya.
Yok yapacağız anneanne. Yok öyle bir dünya.
Ha.
Sen hayır desen de yapacağız.
Tabii, sizin demezsiniz.
Anneanne bir şey söyleyeceğim. Bana dün bir tane başvuru formu yollamışlardı.
Ha.
Adam ne diyor biliyor musun Osman abi? Bunu diyor yani buradan sonra vazgeçemezsiniz diyor zaten.
He, onun ağzına sen ağzına.
Ya para.
Dün 2000 lirasını yolladılar bana. Ben hani kabul ederiz diye. Gerçekten 2000 lirasını yollamışlardı. Ben onu söyleyemedim sana hani bugün açık.
Edersin.
Bir dakika dur.
Anne nasıl iptal edelim?
O ya şu başvuru
Hayır.
Sen niye hemen evet diyorsun?
formunu yollamışlardı. Hani ben bir okudum. Bunu onaylıyor musunuz? Hani ilk bir giriş için dediler. Ben onaylıyorum dedim. Hani orada bir tuş vardı.
Anneannemi nasıl ikna edeceğiz?
O sözleşme olarak geçiyormuş.
Kime danıştın da onayladın?
Eğer
Kime?
anneanne ya ben bunu zaten sen kabul edersin diye düşündüm. İyi bir para.
E bekle.
Parası iyi olduğu için.
Parasının içine sıçayım.
Adam bir dakika ya, bir dakika.
Ya anneanne önden 2000 lira göndermişler.
Şu an Osman abi
Bir de nasıl hayır diyeceğiz?
Hiç umurumda değil.
Osman abi şu an kötü yazıyor. Ne?
Araba gidin.
Osman abiyle de şimdi aramız bozuluyor anneanne.
Bozul bana ne?
Yapmazsanız diyor biz sizden alacağız diyor. Tazminat davası açacaklar.
Bana ne almaydın bana ne?
Al işte.
Bana mı sorup da alıyorsun?
Ya anneanne 35 bin liraya nasıl ödeyeceğiz biz? Dalga mı geçiyorsun?
Ana. Abline sen demene mi yapacağım ben? Sen bana mı danıştın?
Hani?
Bana mı danıştın da ettin?
Ya şu an şaka yapma ya.
Ben sana 100 kere diyeyim ki bana sormadan bir şeye cevap verme.
Abla baksana adam diyor 35 bin lirayı diyor o zaman tazminat davası açılır diyor. Sözleşmede vardı.
Açsın bana ne
Sözleşmede vardı okumadım mı diyor onaylarken.
bana ne benim karşımda mı adam?
Adam okumadı mı diyor. Ben heyecanlandım hemen onayladım.
He?
Evet.
Anneanne 35 bin liraya nasıl ödeyeceğiz?
Evet. Ağam Bey'le ölene kadar benden küsüp de ben reddedeceğim bilsem gitmem ben öyle şeylere. O ister söz ver ister verme.
Anneanne 35 bin liradan bahsediyoruz.
Hayır. O isterse 100 milyar olsun.
Ama ödeyeceksin diyor. Anneanne tazminat davası açarlarmış.
Et ben niye edeyim ben?
Buradan sonra geri dönersek.
Bana ne benden mi konuşmuştu benden tazminat? Etmeydin. Kime sordun? Sen bana soracaksın önce. İkiz ne güzel film çeviriyorsunuz arka yukarı aşağı.
Ya anneanne dün zaten bana 2000 lirasını yolladılar.
Yolladı almaydın bana ne?
Ya tamam da gerisini de iş bitince verecekler.
Yok hiç ben karışmam. Tabii benim evimde yetiyor, mobilyamda yetiyor, aylığım da yetiyor. Allah daha çok olmayanlara versin. Bana yetiyor de artıyor da.
Anneanne aylığın 1000 lira, bu 30 tane senin aylığın yapıyor.
Hı, yeter. O istemeyeyim.
Bak güzel. Anneanne şakaydı. Şakaydı.
Ben inanmayayım ki sana şaka da ola.
Nasıl inanmıyorsun?
Doğru ola.
2 saattir ne?
Ha.
Ha? Ben kabul eder miyim o 35 bin lirayı?
Ediysin işte.
Nasıl ediyorum? Ha?
Ediysin. Tek 30 alam değilsin, başını aç, boya sür. Beni şeylerle, dansözlerle karşılaştırıyorsun.
Tamam beni affediyor musun?
Etmeyeyim.
Nasıl? Elini öpeyim. Ver elini öpeyim.
Elimi ne öpüyorsun kaç?
Ver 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 elini öpeyim.
Kaç eliyen köpek sızsın.
Hayır hayır. Hayır. <laughs> Ver elini öpeceğim. Ah bir dakika ver elini öpeceğim. Ver.
İstemeyeyim, istemeyeyim.
Tamam bir gel öp beni bir tane. Oradan öpücük gönder.
Yok, öpmeyeyim de beni üzüyorsun sen.
Tamam şu dudaklara bir bakalım.
Kalk kız.
Şu anneanne ruj firmasına dudaklar için bir bakalım son. Barıştık mı? Ha?
Barıştık.
Tamam hadi. Arkadaşlar böyle şakaların gelmesini istiyorsanız da videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Belki bu sefer anneannem bize bir şaka yapar.
Hepinizi çok seviyorum.